Selam dostlar, ben TahirTürkGamer. Bugün Hello Neighbor Alpha 1'deyiz. En son Alpha'yı bitirmiştik. Bakalım Alpha 1'de başımıza neler gelecek. Evet, arabayla ilerliyoruz. Evet, arabanın sürücüsü yok. Hayalet sürücü. Evet, Wilson bizi izliyor. Ve Wilson suyun üstünde yüzdü az önce. Onu fark etmeyen var mı? Bu arada oyun şu an çok garip geldi bana. Her neyse. Öncelikle elektriği açmamız gerekiyor sanırsam. Evet, anahtarla da kapıyı açmamız gerekiyor. İtem diyor, şey diyor, bu eşyaları buraya at diyor. Attık. Şimdi uyuyoruz. Tamam. Oyunumuz başladı şu an. Öncelikle fener alalım. Akşam ya da şey yapalım bence ya. Evet, bir yatalım. Sabah olsun. Daha rahat görelim etrafı. Evet. Kapımız gene aynı sanırsam. Alpha'dan farklı olarak oyunun girişi vardı. Giriş sinematiği eklemişler. Bunu alalım. Tamam. Bunları atıyorum. Şimdi anahtar kaldı. İçeride bu arada. Bak içeride. Hemen asansör ikinci kata çıkalım. Niye çıkmadı? Çıksana oğlum ikinci kata. Hayır, ikinci kata çıkmıyor. Bozuk herhalde. Neyse, yapacak şey yok. Buraya girelim. Burada kürek var. Burayı kazacağız. Bir daha bir deneyeyim son kez. Yok yok. Asansör çalışmıyor. Burada unuttum ben ne yapacağımı. Bayağıdır oynamıyorum. Bunu soğuğa çeviriyorduk. Şunu alıp Şimdi şunu alıp şunu alıyorduk ilk önce sanırsam. Tamam, elimize bir şey alalım. Su alalım. Koş koş koş. Ben burası açık. Şimdi anahtar bu. Bunu buraya yerleştiriyorduk diye hatırlıyorum. Evet. Şimdi matematik yapıyoruz, şöyle çözüyoruz. 1, 4, 5. Bu ne? Evet. Matematiğimin kötü olduğunu söylemiş miydim? Öyle miydi? Yok. Şu 8'di, şu 3'tü. Evet. Silah aldık. Bu kapı da açık. Öncelikle şu silahı şuraya yerleştireceğiz sanırsam. Aynen öyle. Ve basıyoruz. Başlamadı mı? Başladı. Tamam. Bu 4 tanesini vurduktan sonra buraya anahtar gelmesi lazım. Evet, anahtarımızı aldık. Burayı açıyoruz. Burada hala komşu yok. Wilson'ı hala görmedik. Muhtemelen o üst katlardadır. Yani dibimizde oluyor. Hemen şuraya kazalım. Burada bunun kısa yolu da var. Direkt maymuncukla kapıyı açabiliyoruz da ben öyle yaparsak da çok kolay olur. Ondan onu yapmıyorum. Anahtarımızı aldık. Evet, oyun bitti. Bu kadar. Alpha 1'e daha uzun sürmüştü ya. Nerede bu komşu? Komşu olmadığı için bu kadar sürdü. Wilson. Wilson nerede? Bir ölelim bence. Ya da uyuyalım. Uyuyunca da aynı şey. Aha. Aha. Bir kaza oldu.
Evet, işini bitirmiş gibi çıkıyor. Çok enteresan. Evet, oyunumuz tekrar şey geldi. Bu sinematik şey diye hatırlıyorum. İçin bir ev vardı. Evet, orası mı? Aynen bak. Ta şurada bu evin aynısı var. O sinematik için yapılmış. Şimdi komşu gelmiş olması, Wilson'ın gelmiş olması lazım. Evet, kesin. Daha eve adımımı atar atmaz. Lan. O sen çok yavaşsın. Adam kapan fırlatıyor bana. Hoş. Oğlum yakalayacak he. Gel gel. Kafana kutu atalım. Yoksa sen bizi bırakmayacak. Aha geliyor. Bak. Kapıyı kapatamıyor muyuz? Evet. Oha. Evet, komşum evimi bastı. Peki. Sen burada takıl, ben gidiyorum. Hala orada. Neyse, orada kalsın. Adam evimize geldi ya. Dedi gel bir çay içelim. Kendi evinin kapısını da kapatayım. Gelemesin. Tamam. Bitti yani şu an oyun. O zaman kapıyı açalım. Aha yakaladı. Ve bizi gömdü. Ve bitti. Çok kısa sürdü ya. Ben bu kadar kısa sürmesini beklemiyordum. Neyse, Alpha 2 bu kadar kısa sürmeyecektir umarım. Evet, bir sonraki videoda Alpha 2 oynayacağız. 4'e kadar oynamayı planlıyorum. Her neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.